Merhaba. Merhaba. Herkesin geldiği an geldim. Geldim. Tamam. Çabanyete geldi, Derli geldi, Azra geldi. İki kişi kaldı. Çok hızlı geldiniz. Bu arada yaptım her şeyi. Tamamdır. Çok teşekkür ediyorum. Ee, sonrasında şartları geri çıkarmayın lütfen. Rica ediyorum. Tamam. Üç kişi geldi. İki kişi kaldı. Son iki kişi. Gelmezlerse çıkaracağım. Sizinle yapacağım. Yaptığınız tüm şartlar için çok teşekkür ederim. Ee, biri şey, e, lütfen abone sayımı e, chat'e yazar mısınız? Şu an kaç aboneyim? Şu anda, tam şu anda kaç aboneyim? dört yüz elli beş. Tamam, çok güzel. Çok güzel. E, şunu da söyleyeceğim son olarak. E, tam beş yüz on abonede tekrar yayın açacağım. Eğer bir sıkıntı çıkmazsa tekrar yayın açacağım. İki tane, bir tane uyku ayıcı binek bir şekilde, bir tane umut ayıcı binek bir şekilde ve bir tane boto çekilişi yapacağız. Boto da binek bu arada. beş seviye ve binek. Onu da çekilişini yapacağız. beş yüz on abonede. Öbürleri gelmiyor. Söyledim işte ama gelmelerini ama işte çıkaralım. Bir dakika. Tamam, düzenliyoruz şarkı. Evet, yok diğerleri. Tamam, düzenleyelim. Gelirler şimdi. E, tamam. Ben biraz veya fark etmemiş olabilirler. Aynen. Şöyle yapalım. Şu an bakın saat yirmi kırk beş.
E, iki dakika. Yani ne kadar bekleyelim? Bir son bir bir dakika falan bekleyelim. Gelmezlerse çıkaralım. Yayın iki dakika önce başlamış. Bilmiyorum ki ya şimdi. Bir son bir dakika bekleyelim arkadaşlar. Son bir dakika. Şimdi e, bu Azra burada, Dali burada. E, sen de buradasın. beş dakika sonra bence. Yani eğer üç dakika boyunca bekleyebildi, tam beş dakika olsun. Ee, canlarım bakın. Eğer bekleyecek bilecekseniz, beni linçlemeyeceksiniz. Yani sabırlı olacaksınız. Tabii ki beklerim. Şifa. Sadece sadece Sam yok ve şifa bir kişi yok. Yani bekleyebileceksiniz. Tabii ki beklerim. Ama derseniz yok gelmiyor, ben beklerim. O yerim sizleri. Kocaman öpüyorum sizi. İyi ki varsınız canlarım benim. Gelmiyor bence, beklemeyi eğer isterse gelirlerdi ama. Tamam, son bir birazcık daha bekleyelim, çevireceğim. E, e, bir de şunu da söylemek istiyorum. E, ben yayın açtığım zaman, mesela video attığım zaman videolarıma destek olup, yoksa e, mesela yayın açsam yayınlarıma gelip bana destek olur musunuz? Ben de kreatör olmaya çalışıyorum bu arada. Kreatör olmaya yanında bana destek olursanız o kadar çok sevinirim ki. Yani en azından yayında benim destekçilerim olur. Mesela ben yayın açıyorum, kimse yok. Mesela şu an geldiniz, o kadar mutluyum ki yani. Bence Sam gelmez çünkü ya. Sam, Sam'ın geleceğini düşünmüyorum. Sam zaten benim arkadaşım. Bu arada yayın eğer bir anda kapanırsa e, bilin ki yayın telif yemiştir. Veya durdurursam annem falan gelmiştir, tamam mı? Sabırlı olalım. üç kişi ne yapacağız? Gelmez. Bir dakika, okuyamadım. Sabırlı olalım. üç kişi ne yapacağız? Gelmezlerse bir şey olmaz. Bir de inşallah kreatör olsun. Ben kötü bir. Sen tabii ki de kötü bir. Aa. Aa tamam Şifa, hoş geldin. Bak geldi. Sadece Sam kaldı. Sabırlı olalım. üç kişi ne yapacağız? Gelmezlerse bir şey olmaz. Bir de inşallah kreatör olsun. Ben kötü bir kanal. Sen asla kötü bir kanal değilsin. Bak sen bence istediğin her şeyi başarabilirsin. Sen sen tam bana göre bilirsin bak. O babamla konuşuyorum, katılamam dedi. Dedi ki babamla konuşuyorum, katılıyorum, ismini söyledi ama sonradan gelmedi geri. Merhaba abla, zor geldim zaten, tamam sen şimdi Sama bitti senin Pepe. Ciddi misin? Acele kız, sen ne kadar hızlısın. İnanmıyorum. Oha, ne zaman bitti?
Abla beni de yaz. Yazdım, buradasın. Aşkım sen gönderiye at. T P'ni at. E, topluluğuna at işte, ben alırım oradan bebeğim. Yazılsın. A Ç L isterse yazarız onu. Bak beğenecek misin? E, bebeğim şu an bakamam. E, bir dakika hatta bakalım. At sen. Yayında bakalım. Siz de beklerken hem sıkılmazsınız belki. Ee, bir bakalım. Ee, beraber bakalım. Evet, beraber bakalım. Bakalım. Ayıcık verdik açarımıza. Hmm, bir dakika. Türkçem gitti. Olsun. Aa, bir dakika. Güzel olmuş. Cidden bir şey söyleyeyim mi? Güzel olmuş. Çok şirin, evet. Ne zaman açıklanacak? Şimdi birazdan açıklanır. Abi bir şey diyeceğim. Gerçekten güzel bu arada. Ee, arkadaşlar hoş geldiniz. Çekiliş yapıyorum. Güzel. Ama sadece o kol dediğin kısım e, gözükmemiş ama o, o benim hiç, için hiç sorun değil. Abla verildi mi? Hayır. Daha çevirmedim. Çok teşekkür ederim Açelya'cığım. Ayıcağa değdi bence. Bakın burada. Ee, Sam'ı çıkarıyorum arkadaşlar. Sam gitti. dört kişi var şu an. Açelya neye karşılık yapıyorsun? Arkadaşlar e, Açelya'nın da şeyini söyleyeyim. Açelya'nın gerçekten çizimleri çok güzel. E, bayağı seviyor, sevdim ben de o yüzden. E, ayıcığa karşı yapıyor. E, ayıcık hiç fark etmez, bebek. üç seviye, dört seviye falan yapıyor yani. İsterseniz çizdirebilirsiniz. Ben sırlar ayıcığı verdim bebek. O öyle çizdi. Ama sen bayağı hızlısın gerçekten. Açelya eğer katılmak Açelya bu arada katılmak istiyor musun? Katılmak istemiyorsan şimdi çevireceğim. Hiçbir şeyim yok. <laughs> Abla açıklandı mı? Hayır, daha çevirmedim. Elim alıştı. Cidden bu arada. Ha, katalım. Hadi bakın Açelya da geldi. beş olacağız.
Bir dakika. Ben şunu kaldırmam lazım. Açe, Aa, özür dilerim Açelya'cığım. Açelya X D. Tamam. Durdu. Çeviriyorum mu? Çevir diyenler yazsın. Çevir desin. Çevir dediğiniz an çevireceğim. Bir dakika ben teşekkürler kanallara elimden geldiğince yardımcı olun. Bir gün ulaşarak rota olacaktır. Umarım bebeğim, umarım. Umarım olacağız. Çevir. Tamam bak. Biri çevir yazdı. Beş kişi çevir yazdan çeviriyorum. Şartları son kez söylüyorum. Yapmayanlar yapsın. Durdu. Çevir. Ee, arkadaşlar son kez söylüyorum. Şartlar abone olmak. Ee, petim yok ya. Kızım petim yok. Arkadaşlar söylüyorum son kez. Benim de zaten iki tane ayıcım vardı. Bakın son kez söylüyorum. Abone olmak. Tüm uzun videolarıma ve short videolarıma like atmak. Bu kadar. Özellikle uzun videolara like atın. Abone karşılığında da yapıyormuş bak. Daha ne kadar çeviriyor. Aşkım ne diyorsun sen? Anlamadım ki. Çevireyim mi? Ne hediye? Yani aşkım ben sana söyleyeyim. Ne hediye? Mesela başka kanalların da varsa oradan işte birkaç abone verirsen belki çizebilirsen. Tamam çeviriyorum. Hadi son kez. Herkes çevir yazsın. Bu, e, bu çattaki herkes çevir yaz dediğim yapıyorum. Hadi sadece çevir yazın. Sadece çevir yazın. Hadi çabuk gideceğim. Bu çattaki herkes çevir yazsın. Gideceğim. Oha sesi ne kadar güzel lan. Çevir Azra yazdı. Azra çevir yazdı. Azra çevir yazdı. Başka? Tamam düzeldi. Evet. Ee, çevir dedi. Darli de çevir dedi. Başka? Çevir dedi. Ya seni yerim kız ya. Bak bak ne kadar tatlı yazmış. Üç kişi çevir dedi. Son iki kişi Şi, e, Açelya ve Şifa bir kişi çevir yazdan çevireceğim. Vallahi çevireceğim. Yeter artık çevireceğim. Beklediniz o kadar ya. Hakkınız değil mi sizin yani?
Herkesin çevir dediği an çeviriyorum hadi. Tamam. Son olarak Açelya'da çevir dediği an çeviriyorum. Yeter bu kadar kız. Bu kadar bekletme olur mu? Bak Azra çevir yazdı. Ali yazdı. Çevir yazdı. Tamam, Açelya kaldı sadece. Tamam. Açelya'yı bekliyoruz şu an. Açelya burada değil. Açelya burada değilse çıkarıyorum. Açelya burada mı? Açelya burada değilse çıkarırım. Çeviriyorum. Hadi hızlı hızlı. Benim gitmem gerekiyor. Lütfen çevir. Tamam, çeviriyorum. Açelya'yı çıkarıyorum, çeviriyorum. Açelya'yı çıkarıyoruz. Çeviriyorum. Çevirdim. Tebrik ederim. Darli kazandı. Kazanan Darli. Tebrik ederim Darli. Ana e, sen çıktın kız. Bakın şimdi tamam şimdi ee, bir tane durun, gitmeyin gitmeyin. Bir kere daha çevireceğim ama bu şey peti olsun. Ne peti olsun? Ay Bengusu, sen daha yeni mi geldin kız? Çekiliş yaptık uç ucuna ama tebrikler aşkım. Ya bak işte böyle anlayışlı ol. Hadi bir çekiliş daha yapalım bak. Ee, Darli kendini unutma, benim yorumlarıma yazabilirsin herhangi bir videoma. Hiç fark etmez. Bengusu seni yazabilirim. Çekilişi ne çekilişi? Eşek çekilişi. Eşek derken yanlış anlamayın ha. Şu an sıra dışı olan var ya, herkes şey diyor ona. Özgüç T V diyor. O da çok güzel bir pet bence yani. Bende bir tane var ama. Hadi onu da çekilişe koyayım, ne olacak? Ben doğru yazdım umarım. Ee, aşkım Capi Power nadir bir pet. Ben gidiyorum. Görüşürüz. Az daha çıkarıyorum. Bay bay.
E, aşkım Capybara bir tane nadir bir pet. Ve şey yani güzel bir pet vallahi. Böyle kapibara ama üstünde şimşek işareti var. Arkadaşlar e, kazananlar benim e, son videomun shorts video e, hayır. Bakın söylüyorum. Kazan kazananlar son uzun videoma adlarını kodlarını yazsınlar. Yazsınlar. Yarın on dört. Evet arkadaşlar. Bakın. Kazananlar son e, uzun videom var ya, uzun olan ama bakın short videosu değil, uzun son uzun videoma adlarını kodlarını yazsınlar. Yarın saat ikide vereceğim. Ö, e, öğleden sonra saat ikide. Hadi son bak son çekiliş. E, ne oldu, çevireceğim. Hadi çeviriyorum, eşek çeviriyorum. Çevirdim. Arkadaşımdır. Yemin ederim, yemin ederim. Tövbe sikeceğim. Bengüsü kazandı. Evet, Bengüsü kazandı. E, Bengüsü bu arada şartları yapar mısın? Şartlar abone olmak, e, tüm uzun videolarıma ve shorts videolarıma like atmak. E, çok videom yok zaten. dört tane uzun videom, e, dört tane kısa videom var. Toplamda sekiz video like atacaksın. Bunları yapacaksın. Ve e, yarın Dali ve Bengusu yarın veya bugün de yazabilirsiniz, fark etmez. Bu e, son şu e, son uzun video, bakın shorts videosu değil, son uzun videoma adlarını kodlarını yazıyor. Ben de yarın saat ikide onlara petlerini veriyorum. Bu arada e, kimdi o? Biri Chevon. İsmini okuyamıyorum ya. Chevon Y T gibi işte. O sana da bir tane hediye verebilirim balım bu arada. Aa, ben e, ben aboneyim ve zaten attığım tüm video benim. Bu hesap Tamam. Ha tamam. Sen yazdıysan yarın saat ikide petini veriyorum Bengüsü ile birlikte. Bakın saat ikide oyunda çevrimiçi oluyorsunuz ve beni bekliyorsunuz. Bu kadar. Sonra ben petinizi size veriyorum Bengüsü ve Darli'ye. Tamam. O zaman ne yapayım? Kapatayım mı? Kapatalım mı yayını? Yazıyorum ben de ve tamam. Tamam aşklarım, zaten şarjım on. Ee, umarım yaptığım çekilişi beğenirsiniz. Sizi çok çok seviyorum. Bir şey olmaz aşkım, sen istersen verebilirsin, vermezsen üzülme, bu şans bu zaten. Ya bak, böyle anlayışlı kişileri gerçekten çok seviyorum. İsmim zor. Evet işte ben de okuyamadım yani okunuşu, okunuşunu yazarsan ben de sana öyle yazayım. Ben şimdi müsaitim, ben de P K X'de oynayacak. Ee, ben oynamak isterdim ama şu an benim şarjım yok. Bay bay. Bay bay tatlım. Yarın, e, yarın oyunda çevrim içi oluyorsun saat ikide öğleden sonra. Ben sana e, hediye verebilirim canım. Çevrim Y T'ydi herhalde. Demir Dicle merhaba. Merhaba tatlım. Çekiliş yaptık ama geç kaldım. Beni de yazar mısın? Ama çekiliş bitti ki. E, aşkım. Baş aşkım iyi şanslar. E, hepinize merhaba. E, merhaba. <laughs> Allah seni kahretmesin ya. E, hepinize görüşürüz arkadaşlar. Benim Türkçem gerçekten berbataydı. E, bugün iki tane çekiliş yaptım. En şek çekilişini kazanan Bengüsü oldu. E, hoş gel, hoşça kal. E, Capybara çekilişini kazanan Darli oldu. E, yarın onlara saat ikide petlerini vereceğim. Ama eğer siz de abone olup tüm videolarımı, yani tüm uzun videolarımı ve tüm shorts videolarımı beğenirseniz başka çekilişler yapacağım arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Ee, iyi ki varsınız. Desteğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Ee, başka e, çekilişler olacak. Abonelikten asla çıkmayın. Seni o yüzden seviyorum. Seni takipçim, geri dönüş yap, müsaitsen konuşalım. Şu an e, yapamam aşkım ama sen beni TikTok'tan takip et. Ben sonra sana geri dönüş yaparım. Peki benimle arkadaşlık kurar mısın? Kurarım tabii ki. Ben de hesap açmayı planlıyorum. Tabii ki aç ya. Niye açmıyorsun? P K X'de e, aşkım. Bakın söylüyorum. Benimle P K X'de arkadaşlık kurmak isteyen herkes, bakın bana ne söyleyecekseniz e, sondaki son uzun videoma yazıyorsun, tamam mı? İsmim random bu arada. Hmm. Anladım. Tamam, ben seni kabul ederim. Dediğim gibi benimle arkadaşlık kurmak isteyenler ne söyleyeceksiniz arkadaşlar bana, ne yapmak istiyorsanız gelin e, uz, uzun e, e, uzun son uzun videoma, ay konuşamam. Konuş artık. <laughs> Son e, uzun videoma ne yazacaksınız oraya yazın, ben size geri dönüş yapacağım.
Tamam mı? Size geri dönüş yapacağım canlarım. Hmm, tiyam, tamam. Bir dakika, bunu ben bir ekran al kaydı alayım. Kullanırım herhalde ya. Niye kullanmayayım? Şunu da alacağım. Son uzun videoma ne yazacaksınız yazın arkadaşlar. Geri dönüş yapacağım. Ha. Allah aşkına sizi ben zaten tanıyormuşum ki sizi. O zaman arkadaşlar ne diyoruz? Hepinizi çok seviyorum. De- verdiğiniz destek için çok teşekkür ederim. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Çekilişlerimiz devam edecek. Kocaman öpüyorum. Bay bay. Bay bay şekerliler.